Merhaba arkadaşlar, 5. videoma hoş geldiniz. Bugün yine Bingöl Kiğı'dayız. Bugün Kadıköy Köyü, eski adıyla Kazıköy Köyü'ne gidiyoruz. Aynı zamanda benim babamın da köyü oluyor. Bu arada ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Beni takip ediyorsanız videolarımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hadi hep birlikte gidelim. Merhaba. Nasılsın teyze, iyi misin? Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba canım. Burası Murat İşcanlar'ın evi. Merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? Ne oldu? Evet, Kadıköy'e geldik. Bir köy turu yapalım. Bakalım ne var ne yok. Hoş buldum. Nasılsınız?
Sağ ol, sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Merhaba. Ben kimim biliyor musun? Kimin kızıyım? Ben Cemil'in kızıyım. Ben Orhan'ın torunuyum.
Cemil. Ha, ne var ne yok kızım?
<laughs> İyiyim abi, sen nasılsın?
Sağ ol yavrum, sağ ol. Ben vallahi dedim.
Sen tanımadın beni değil mi? Ben İstanbul'dan geldim.
Ha, bizim o şeyde, Cemil şeyde oturuyor.
He.
O.
Ümraniye'de.
Ha, bilirim. Bize yakın ya, ben o her gün şu kapının geçiyorum Sokakta.
He, he.
Dayıcım, kolay gelsin.
Merhaba.
Merhaba, ben bu köylüyüm, yabancı değilim. İyi misiniz? Burası da eski okul. Şu anda aktif değil. Şu anda boş evler. Karşı tarafta mezarlık. Evet, burası da köyümüzün çeşmesi. Bir su içelim. Yaptıran Nuri ve Rezak Sağlam. 2004 yılında yapılmış çeşmemiz. Çeşmemizden suyumuzu da içtik. Köye doğru çıkalım tekrar. Evet, burada da bir çeşmemiz var. Bakalım burası kim tarafından yaptırılmış? Süleyman ve Sübiye Onaç Hayratı tarafından yaptırılmıştır. Şimdi biraz köyün içinde dolaşalım. Ne yapacaksınız?
Keseceğiz.
Hakikaten. Ay.
Kesme, midem bulanır. Midem tutmaz ya.
<laughs> Ya o hayalimsin ya.
Ha şu aa mide Allah ya.
Eyvah.
Ha şunu getir dur.
Baksana nasıl grup halinde geziyorlar.
Kimse. Ya. Papa ne de Cemil Ağa.
Cemil Ağa iyidir, çalışıyor Okay.
Parası çok.
He, çok parası var.
Allah vere olaya Celal.
Celal garibandır. Celal.
Resul nerede?
Resul amcam da çalışıyor. Celal amcam iyidir ama değil mi? Celal amcamı çok seviyorum.
Amcan olur sen.
Hey amcam ha o benim. Aha onlar da geldi peşine. Bırak diyorlar ha. Burası da Ayhan İşcanların evi, Ayhan dayıların evi. Şu anda burada değiller. Şu anda boş. Burası kimin evi? Burayı bilmiyorum. Burada birileri var. Merhaba.
Dur canım gelme, it var. Köpek var.
Valla. Orada köpek vardı diye oraya giremedik. Selam verdik, devam ediyoruz. Evet, burada da bir çeşmemiz var böyle.
Burası da camimiz. Şimdi gezdiğimiz evlerde kim kalıyor, kimin evi ben çok iyi bilmediğim için size açıklama yapmadım ama izleyenler bilir kimin evi olduğunu. O yüzden size bırakıyorum yorumu. Yanlış bilgi vermemek adına ben yorum yapmadım.
Sen tek mi geldin aşağıya?
Babaannemle geldik.
Ha, babanın nerede?
Babaannem yukarıda, Murat dayılarda.
Ha.
He he.
Babanım şey yapmıyor sana.
Köpek vardı. Köpek uyuyordu, bana bir şey yapmadı.
Bak köpek seni ısırır.
Allah
O Yağmur günü köpek valla.
He.
Seni ısırır ha.
Bir tane vardı, büyük, bağlıydı.
Bağlı. Nerede?
He, yukarıda.
O şey günü Mustafa günü.
He.
Yağmur günü.
He.
Yağmur günü köpek var.
He, beni gördü, bir şey yapmadı valla.
Belki o değil.
Beyaz köpek.
Beyaz bile büyük.
He.
Yatır mı değil?
He. Köpek beni görünce saldırıya geçti. O yüzden yolumuzu değiştiriyoruz.
Elim koptu.
Beni tutacaktı, az kaldı. <laughs> Teşekkür ederim teyzem.
Size kurbanım.
İyi günler.
Hadi. Güle güle.
Daha da köpek yok herhalde, değil mi?
Yok yok.
Tamam.
Gelin bak bu taraftan git.
Tamam. Oy oy. Yok Yağmur. Cemil'in kızıyım.
Ha şey.
Evet, evet, evet.
Cemil'in kızı.
Elma molası verdik.
Çildirim gözü ya.
Ben kime kızıyım biliyorsun? Cemil'in.
Yağmur.
Evet Yağmur. Evet, değişmişim o yüzden.
Beni de geçmişsin. Diyorum bu kim, Allah Allah ya. Kim olarak biraz şey oldu ama.
İyiyim abi, sen nasılsın?
Bilmiyorum. Valla ben de cumartesi geldim.
Ha, yeni geldin.
Yağmur hoş gelmişsin nasılsın?
Ödümü kopardın ha, hoş bulduk İyi, iyi ya.
Kurban olayım sana. Durumun nasıl ha? Sen de sen kaç yaşındasın?
Ben 26 yaşındayım.
26 ha. Ben 19 ha.
19?
Ha, küçük ama.
Ben 5 yaşındayım o zaman.
Ha, durumun nasıl? Afiyeti nasıl? Cemil nasıl?
İyi, iyi.
Gel lan. Böyle. Bıçaktan kesilen bak. Vallahi dua edin ha.
Çok güneşli. Aa, böyle biraz oturayım. Ay. Ele hoş.
Zöhre bacı ne yapıyorsun?
Ceviz döküyorum.
Ha, topladın.
Evet. Cemile topladı.
20-30 tane kabağını
Oğluma gönderirim.
Zöhre gel gel ha. Gel Bome.
Bomi kaynana.
Zöhre'nin cevizlerini yiyelim biraz.
Bomi senin kaynana.
İnşallah kırabilirim. Vallahi kırdım.
Nasıl sakın
Zöhre bu cevizin çürük seninle hep. Rezil olduk.
Nişanlın güzel.
Nişanlım güzel oluyor.
Ha.
Öyle mi diyorlar?
Küçük olan da.
Ceviz çürük olunca nişanlım güzel oluyor.
Hı.
Ya dur ikinciye bakacağım şimdi.
İkinciye bak, üçüncüye bak, ne dersin?
Ha bu güzel.
Sen millete bağlı.
Hı.
Bu güzel.
Mına mına.
Niye?
Zöhre'nin cevizi güzel.
Ya hiç yok.
Bir de üçüncüyü.
Özlem bir diye bunlar doğru hiç yok.
Eyvallah görmüyor. Gözüm görmez ki.
Bu da güzel.
Oysa ki Haşim dergesen ne diyorsan?
Yiyorsun ceviz. Zöhre yiyorsun. Yemiyorsun.
Hele Kürtçe konuş, Kurmanca.
Kurmancınız hanım.
Hmm.
Allah'ım. Evet şu an rotamız neresi? Nereye gidiyoruz? Evet, Arap'ın Gölü diye bir yer var. Şimdi oraya geldik. Ben girsem çıkamam yani ha buraya. Yok yok. Evet şu anda Arap'ın Gölü'ne geldik. Bakalım. Burası da Kadıköy'deki şelalemiz arkadaşlar. Şöyle. Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Her tarafı ayrı güzel köyümün. Ben buradan aşağı atlayayım. Evet arkadaşlar, Kazıköy turumuzu bitirdik. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beni takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.